Herkese merhaba. Bugün sizlere Undawn oyunu oynarken nasıl daha akıcı ve görüntü kalitesi olarak da göz yormayan ayarlarda oynayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle önemli olan tabii ki cihaz özellikleri ve internet hızınız. Ama bunlar mükemmelken hala akıcı oynayamıyorsanız gösterdiğim ayarlarla daha rahat bir oyun oynayabilirsiniz. Aslında görüntü kalitesi ne kadar iyi olursa olsun kare hızı yetersizse hiçbir zaman oyunu akıcı oynayamazsınız. Bu yüzden önceliğimiz kare hızını yüksek tutmak olmalı. Bunu kısaca göstermek için ayarları değiştiriyorum ve aradaki farkı görelim. Gördüğünüz gibi oyunda çok ağır hareket ediyoruz. Etrafta hiçbir şey yokken bile kare hızı düşük olduğunda akıcı görünmüyor. PvP içerikli oyun etkinliklerinde katıldığınızda çok oyunculu kısımlarda kare hızınız bu şekilde düşük olursa maalesef hareket bile edemezsiniz. Bu yüzden görüntü kalitesini düşürerek kare hızını ultraya ve daha yükseğe yapabiliriz. Görüntü kalitesi kötü olsa bile kare hızı yüksek olduğu için daha akıcı oynayacaksınız ve bunun harici kontrollerin hassasiyeti de çok önemli. Mesela dürbünsüz hassasiyet ayarınız düşük bir yüzde olursa karakteriniz kolay hareket edemez ve bu yine akıcı oynamanıza engel olacaktır. Başta söylediğim gibi önemli olan tabii ki öncelikle cihaz ve internet hızı. Benim kullandığım ayarlar doku kalitesi yüksek, kare hızı ultra ve diğer atmosfer ayarı ise sinematik kullanıyorum. Oyuncu görüntüleme sayısını yüksek tutuyorum çünkü çok oyunculu alanlarda takım oyunu için yüksek tutmak daha mantıklı. Ama genel olarak düşük de tutabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Undawn'a yeni başlayanlar için GanzeYT kodunu kullanarak bana destek olabilirsiniz ve ayrıca kodu kullanıp ödül de kazanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.